Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu evde kefir yapımı. Arkadaşlar kefir biliyorsunuz bizim Anadolu'muzun çok güzel bir değeri. Hemen hemen tüm Anadolu coğrafyasında bilinen bir şey. Ve bugün hastalıklarla, virüsle mücadele ettiğimiz şu günde kefirin önemi gerçekten bir kat daha artmış durumda. Kefir yapmanın pratik olarak iki yöntemi var arkadaşlar. Bir tanesi, biz önceden yapmıştık kefirimizi şu şekilde. Ondan tekrar nasıl kefir yaparız? Yani yapılmış kefiri maya olarak kullanarak tekrar bir kefir yapımı var. Bir de arkadaşlar yerel marketlerde satılan, ben bunu Şok Market'ten almıştım ama başka marketlerde de muhtemelen vardır. Kefir mayası satılıyor arkadaşlar. Aynı yoğurt mayası gibi kefir mayası da satılıyor. İkisinden de nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar önceden yapılmış olan kefiri, evet, elimizdeki boş bir şişeye. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu şişe 330 miligram, yani standart bir su bardağından biraz büyük. Biraz büyük olması çok ideal. Çünkü her gün bunu mayalarsanız arkadaşlar bir bardağını içersiniz. Geri kalan kısmı da maya olarak kullanabilirsiniz. Bakın şöyle, öncelikle önceden yapılan kefiri şişemize boşaltıyoruz. Evet. Ne kadar boşaltıyoruz derseniz arkadaşlar, ölçü olarak bir parmak hemen hemen yeterli oluyor arkadaşlar. Şişenin dibine bir parmak kadar koyduğumuz zaman sonra süt koyuyoruz arkadaşlar. Sütle şişemizi doldurabiliriz. Süt olarak arkadaşlar herhangi bir marketten aldığınız herhangi bir pastörize süt olabilir. Hiç problem değil. Ya da köylerden, çiftliklerden getirdiğiniz ama daha sonra kaynatıp soğuttuğunuz herhangi bir süt de olabilir. Evet, bu şekilde dolduruyoruz. Evet, hemen hemen yeterli, gayet ideal oldu arkadaşlar. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra arkadaşlar kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar mayanın üstünde süt karıştı ama hafif bir şekilde şöyle bir 5-10 saniye çalkalayıp iyice karıştırabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra oda sıcaklığında, bakın buzdolabına sakın koymayın. Oda sıcaklığında 12 saat kadar kaldıktan sonra kefirimiz hazır. 12 saat sonra içmeyecekseniz 12-13 saat sonra bu kefiri o zaman buzdolabına koyun arkadaşlar. Buzdolabında da 2-3 gün kadar kalabilir ama daha fazla kalmasın. Ne kadar taze içerseniz o kadar hem lezzetli oluyor hem de daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Bu kefir yapmanın diğer yolu da Az önce gösterdiğim gibi arkadaşlar maya kullanabilirsiniz. Bakın bunun içinde yaklaşık bir çay kaşığı kadar kefir mayası var arkadaşlar. Taneciklerden oluşan. Üzerinde 1 litre ile 3 litre arasında süt kullanabilirsiniz diyor. Bizim bu 1 litrenin bile 3'te 1 olduğu için bu maya gerçekten çok olur. Ama hepsini de katsanız lezzetinde, tadında bir değişiklik olmaz. Hepsini de katabilirsiniz. Hiç fark etmez. Fakat biz ideal olarak genelde 1 litre süte bu mayayı komple katıyoruz arkadaşlar. O zaman da şunu yapıyoruz. Boş bir şişeye arkadaşlar dibine bu mayayı koyuyoruz. İyice koyuyoruz, dibine geçiyor. Daha sonra arkadaşlar sütümüzü yine şişe ağzına kadar doldurabiliriz. Sonra çalkalıyoruz. Yine aynı şekilde 12 saat bekliyor. Daha sonra güzel bir kefirimiz hazır oluyor arkadaşlar. Kefir herkesin evinde çok basit bir şekilde yapabileceği, çok lezzetli, çok sağlıklı, çocuklar için de, yetişkinler için de, yaşlılar için de çok sağlıklı bir içecek arkadaşlar. Doktorların da bugün özellikle virüsle mücadele ettiğimiz bu günlerde üstüne basa basa tavsiye ettiği bir şey. Ayrıca evdeki çocuklarınız süt içmiyorsa onlar için de güzel bir yöntem. Kefir içirebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu kefiri çocuklarınız için daha çekici bir hale getirmek istiyorsanız içine meyve katabilirsiniz. Çilekli kefir, muzlu kefir, elmalı kefir, o tür kefirler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nitekim marketlerde öyle çok satılıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kefir yapımı hem çok basit, hem çok sağlıklı, hem çok kolay, hem çok pratik. Tavsiye ederim. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.